Merhaba arkadaşlar, ben Dedelus. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız geleceğinize yatırımdır.
Haftanın ilk işlem gününde yine bir aradayız arkadaşlar. Yayınlarımızı sürekli takip eden arkadaşlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Videomuzu yeni izleyen arkadaşlarımızın da kanalımıza abone olarak bizlere destek olmasını rica ediyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Gelelim piyasalara arkadaşlar. Özellikle dünkü videomu izleyen arkadaşlar biliyorlar ki ben dün ne söyledim? Gram altın tarafında aşağı yönlü hareketler olacak, dört yüz altmışlar görülebilir ve daha da gevşemelerle birlikte dört yüz elli sekizlere doğru yön alabilir. Ben bunu dediğim zaman mesela dün ons tarafında bir hareketlilikten bahsettim. Abi ons tarafında diyorum ki bin sekiz yüz on sekiz altında gevşeme beklemiyorum. Lakin bin yedi yüz yetmişe kadar grafikte olağan bir gevşeme olabilir. bin yedi yüz yetmişten destek toplayarak tekrar yükselebilir diyorum. Bunu adam yanlış anlıyor. Yani bin sekiz yüz on sekiz döneceği nokta diyorum ki dönmez buradan gevşeme olursa bin yedi yüz yetmişe kadar korkmayın diyorum. Yüksekten alan varsa satmasın. Tekrar dönecek yukarı yönlü hareket, özellikle bin dokuz yüzler test edilecek zaman içerisinde diyorum. Anlatmaya çalıştığım nokta burası. İnsanların kaçırdığı nokta burası. Bizim zaten beni takip eden arkadaşlarım dört yüz kırklı seviyelerden alım yaptılar. dört yüz yetmişlerde birçoğu satım yaptı. Tekrar alttan alabilmek için. Ben söyledim çünkü sizlere. Bu hafta alım fırsatları verecek. Özellikle dediğim toplantının akabinde Merkez Bankası faiz arttırımı kararı verdiyse Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın bu haftaki bankalar genel müdürleriyle yapacağı toplantıda gevşemelerin olabileceğinden bahsettim. Yani gözlerimiz on yedi Aralık'ta gerçekleştirecek olan bu toplantıya çevrildi. O toplantıya kadar bazı yükseliş hareketleri ben bekliyorum. Özellikle yarından itibaren dolar kurunda yukarı yönlü ataklar olabilir. Tabii gündem değişir, orasını bilemeyiz. Perşembe gün ne olacağı biraz olsun netleşmeye başlayacak arkadaşlar. Kısa vadede benim dolar kurunda özellikle yedi yetmiş beş altı beklentim yok biliyorsunuz. Çok yüksek bazlı bir faiz arttırımıyla gevşemeler olabilir diyorum ve iyi dönse yedi buçuk T L'den tekrar döner. O seviyelerde duracağı maksimum gün sayısı üç gün. Öyle kolay bir iş değil arkadaşlar, gördük. Faiz arttırımı yapıldı ama faiz arttırımı yapıldığı günden beri sürekli bir baskılama var. Adam diyor ki Doların gücü yok, Merkez Bankası çok kolay baskılıyor. Abicim baskılamak zorundalar, yıl sonundayız. Ama sen seyret. Yılbaşından itibaren ve akabinde tekrar eden aylarda Şubat, Mart gibi sen dolardaki bu hızlı yükselişlerle on T L'lere nasıl hareketler olacak? O zaman hepimiz göreceğiz, hepimiz hayretle bakacağız. O zaman söylersin Dedelus söylemişti. Ama yani biz bugünden yönümüzü tabiri caizse gardımızı alacağız. Yatırımımızı geleceğe yönelik yapacağız. Dedim ya, iki günlük yatırım yapacaksan yapma kardeşim. Ha, yapacaksan da dört yüz kırktayken alıp dört yüz yetmişteyken satacaktım. Ben hep söyledim ki dört yüz kırklar yukarı yönlü giderken dört yüz elliye kadar artık buralar son durak, alım yapın, yükselecek. Ve otuz T L'ye yakın bir yükseliş gerçekleşti. Gram başına otuz T L kar kötü bir para değil arkadaşlar. Eskiden gram altında falan bu kadar kar etmek üç günde beş günde olacak şeyler değildi. Görüyorsunuz burada bir günde kazandırıyor, iki saatte kaybettiriyor. Orası ayrı mesele ama diyorum ya, karı gördüğün zaman satmasını bileceksin. Kar cebe yakışır diyerek çıkmasını bileceksin. Paranı cebine koyacak, koyacaksın. Günü geldiğinde tekrar en güzel yerden alımını yapacaksın. Evet arkadaşlar, dolar tarafında beklentilerim bu yönde. Biraz yukarı yönlü ataklar devam edecek gibi görünüyor yarından itibaren. Ama özellikle perşembe günü gevşemelerin yaşanacağını ben düşünüyorum. Akabinde tekrar yukarı yönlü tepki hareketleri cuma günü olabilir. Artık gözler Merkez Bankası'nın alacağı karara gelecek haftaya çevrilecek. Zaten yıl sonuna kadar ben size ne söylüyorum? yedi seksen sekiz yirmi bandındaki geller devam edecek. Bir yukarı yönlü hareket, bir aşağıya dip mum, yedi yetmiş beşten yukarıya tekrar sekize, sekizden tekrar yedi yetmiş beşe bu döngü devam edecek arkadaşlar. Dolar tutmayın beni diyecek. Merkez Bankası dur nereye gidiyorsun diyecek. Sonrası önü açık arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. beş yüzlerden alım yaptıysanız buralardan satıp da kendinize büyük bir sıkıntı, büyük bir zarar açmayın. Ha buralardan nasıl yaparsınız? Önümüzdeki günlerde özellikle altın tarafında gevşeme beklene, bekleniyor. Bekliyorum yani. O gevşeme hareketleri geldiğinde dört yüz ellili seviyeler görülürse ki eğer dört yüz elli dört, dört yüz elli beşli seviyeler görülürse o zaman işte alım yaparak ortalamanızı düşürürsünüz. Nasıl yani? Atıyorum beş yüz lirayken alım yapmışsın. elli gram almışsın. E dört yüz elli beş geldiği zaman bir elli gram daha alırsın paran varsa. Sonra dört yüz yetmiş beşli seviyelerin üzerine çıktığı zaman kâra geçmiş olursun. Yani bunu yapmalısın. Kısa zamanda kârını görmek istiyorsan. Yoksa arkadaşlar biraz bekletecek çünkü piyasaları görüyorsunuz. Ama yükseliş hareketleri başladığında da kimse önüne geçemeyecek. Bu da ayrı bir dünya. O yüzden arkadaşlar benim söylediğim bunlar. Gram altın tarafına bakacak olursak zaten hepsini fazlasıyla konuştuk arkadaşlar. Dedik seviyeler belli. dört yüz altmışların altına gevşemeler yaşanabilir önümüzdeki günlerde. Ama dolar kurundaki hareketlerden dolayı dört yüz altmış beş, dört yüz elli beş, dört yüz yetmiş bu seviyelerdeki dip gelen Gram altını seyredeceğiz. Güzel gördüğünüz, makul gördüğünüz bölgelerden alım yapabilirsiniz. Ortalamanızı düşürebilirsiniz. Kısa vadede kar edeceğim derseniz dört yüz elli seviyeler görüldüğü zaman, özellikle dört yüz elli seviyeler görüldüğü zaman alım yaparak dört yüz yetmiş beş dört yüz seksenler yıl sonuna doğru görülme ihtimali olabilir. O zaman kısa vadede karını alıp geri çekilebilirsin. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güzel bir hafta, bol kazançlı bir hafta diliyorum. Attığınız adımlarda dikkatli olun. Kimsenin lafıyla iş yapmayın. Özellikle yatırımı hiç yapmayın. Herkese selamlar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.